Sevgili dostlarım, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah'ım sizleri affetsin. Allah'ım bütün dualarınızı kabul etsin. Allah'ım sizlere hayırlar, huzurlar, bereketler versin. Hocam benim de var bir duam, benim de var bir hacetim deyip inşallah bir beklentisi olanlar varsa Rabbim umduklarına nail eylesin inşallah. Amin. Size arkadaşlar bugün özellikle cuma namazından sonra okunması halinde hacetlerin kabulü için okunacak muazzam bir dua öğreteceğim. Hazır mıyız? Çok faziletli. Bir dileğim, bir hacetim, bir duam, bir niyetim var diyen kardeşlerim. Evet. Özellikle bunu ne zaman okuyacağız? Cuma namazından sonra. Cuma günü, cuma namazından sonra arkadaşlar okuyabiliriz. Böyle güzel bir duayı sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah. Şimdi duayı nasıl okuyacağız? Kaç defa okuyacağız? Hepsini anlatacağım bu sohbetin içerisinde. Can kulağıyla beni dinleyin. Kardeşlerim, aziz dostlarım, videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İnşallah Rabbim Teala yar yardımcınız olsun. Abdullah İbni Amr İbnül As radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Hazreti Abdullah, Resulullah Efendimizin şöyle buyurduğunu diyor işittim. Her kimin Allahu Teala'dan bir isteği olursa, bak isteklerimizin bir an önce cevap bulması için, hadis-i şerif söylüyorum. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki her kimin Allah'tan bir isteği olursa çarşamba, perşembe, cuma günleri oruç tutsun. Cuma günü olunca gusül abdesti alsın, sonra cuma namazına gitsin. Ondan sonra da cuma namazına gitti ya, cuma namazına giderken de gücü yettiği kadar bir sadaka versin. Arkadaşlar, cuma namazını kıldıktan sonra da şimdi sizinle paylaşacağım bu duayı okusun. Bu duayı yönetmenim videomuzun yorum kısmında inşallah paylaşalım değerli kardeşlerimizle, takipçilerimizle, tamam mı? Dua şu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni es'eluke bismike Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade.
Errahmanirrahim. Es'eluke bismike Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Ellezî la te'huzuhu sinetun ve la nevm. Ellezî mela'et azametuhu semavati vel ard. Ve es'eluke bismike bismillahirrahmanirrahim. Ellezî la ilahe illa hu. Anet lehul vucuhu ve haşa'at lehul asvatu ve zellet lehul kulubu min haşyetih. En tusalli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve en tu'tiyeni haceti ve hiye diyorsun. Bu ve hiye dedikten sonra dua, dileğin, hacetin, niyetin neyse onu söylüyorsun. Arkadaşlar dua bir tık uzun gelebilir. Ama şimdi sen de az bir şey istemiyorsun yani Allah-u Teala'da. Ondan sonra dile Rabbimizden. Çok güzel bir hacet duası. Bunu okusun. Ondan sonra Allah'tan ne diliyorsa dilesin. Kim diyor bunu yaparsa inşallah onun duası biiznillahü teala kabul edilir. Bak, dua çok tutan bir dua. Tutan derken yani şöyle tutan, yani çok müstecap dualardan kardeşler. Mesela bu duayla alakalı diyorlar ki bu duayı aklı kıt olanlara öğretmeyin. Ki bununla böyle hani bir günah olan bir hususu falan, yakın akrabayla ilişkiyi kesmeyi falan, bu konular gibi bu mevzular hakkında dua etmesin. Çünkü bu dua o kadar etkili, o kadar tesirlidir ki her istedikleri olabilir. <coughs> Buna sebebiyet vermeyin diyor arkadaşlar. Anladın mı? Yani aklı kıtlara <laughs> söylemeyin diyor yani. Ve kötü niyetle de okunmaz. Helal ve meşru hacetler için okunur. Aksi zaten Allah muhafaza başınıza bela olur. Allah Teala bir bela verir hocam başınıza, altından kalkamazsınız. Anladın mı? Böyle Resulullah'ın öğrettiği duaları hayırlı hacetlerimiz için, helal niyetlerimiz için, meşru niyetlerimiz için, hacetlerimiz için okumalıyız. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Şimdi duayı sizinle paylaştım. Arkadaşlar duanın anlamı da çok güzel ya. Hep Ayetel Kürsi'den falan ayetler var, gördün mü içinde? Ey Allah'ım! Şüphesiz ben senden senin isminle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla istiyorum. Çünkü o öyle bir Allah'tır ki ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Gizliyi de görüneni de bilen O'dur.
Hayatı dünyeviyede, dünya hayatında mümin veya kafir ayırmadan her yarattığına, her mahluka son derece acıyan, gerçek manada sadece kendisi nimet veren Rahman da ahirette iman edenleri son derece esirgeyen Rahim de odur. Ya Rabbi, senden senin adın o Rahman ve Rahim Allah'ın hatırına istiyorum. Allah ki ondan başka ilah yoktur. O hep var olandır, haydır, hep diridir. Kainatı var edip yöneten kayyum olandır. Öyle Allah ki ne uyku öncesinde bir gevşeme ne de uyku kendisini tutmaz. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. O zat ki onun azameti gökleri ve yeri donatmıştır. Ey Allah'ım, senin adın Rahman ve Rahim olan Allah'ın bahşına, bahşetmesine senden istiyorum ya Rabbi. Öyle bir zattır ki Rabbim, ondan başka hiçbir ilah yoktur. Onun haşyetinden dolayı yüzler onun için eğilmiş, saygı ve korkudan dolayı onun için tüm sesler kısılmış ve kalpler ona boyun eğmiştir. Ya Rabbi, ben senden Efendimiz Aleyhisselam'a, Efendimizin ehli beytine salat etmeni ve benim hacetimi vermeni istiyorum deyip ondan sonra da niyetini, duanı yap işte. Anladın mı? Sonra duanı söyle. Kim bu terkibi uygularsa inşallah Rabbimiz onun duasını, dileğini, hacetini kabul eder buyuruldu. Allah sizin de bütün dualarınızı kabul eylesin. Bizi de dualarınızda unutmayın. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.